Joker abi kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Supermarket oyununda. En son nerede kalmıştık? Raflarımız, yeni raflar almıştık arkadaşlar. Bu yeni dolabımızı almıştık. Şu yeni rafları buraya dizmiştik. Şimdi tekrardan oyunumuza devam edeceğiz. Kaldığımız yerden artık marketi biraz daha genişletmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Aslında benim önce aklımda şu depoyu almak var ama depoda altı bin dolar istiyordu. Şu anlık benim ona gücüm yok. Nasıl yapabiliriz diye yorum kısmında, mesajlar kısmında siz de görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin yardımıyla da bu işi bitirelim. Ben şimdilik şu marketimizi bir açalım. Müşterilerimiz gelmeye başlasınlar. Aleykümselam Kaan, hoş geldin. Agile yetmiş beş, aleykümselam, sen de hoş geldin kardeşim. Yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım o zaman. Marketimizi açtık. Müşterilerin gelmesini bekliyoruz. Eksik olan rafları ben doldurayım. Bunları burada bırakacağım. Peynirimiz dolapta yeteri kadar var. Eksik olan şeylere bakıyorum. Fıstık ezmesi biraz eksik arkadaşlar. Fıstık, bir tane fıstık ezmesi sipariş edebilirim bence. Bunlar neydi? Ben buraya koymuşum. Ha, elma suları. Elma, meyve suları şuraya indirmeye çalışıyorum. Tamam, koydum. Umarım düşmezler burada. Fıstık ezmemiz eksikti. Bir koli fıstık ezmesi sepete ekleyelim ve sipariş edelim. Şimdi gelmiştir o. Müşterilerimiz de gelmeye başladılar galiba. Aynen. İlk müşteriyi gönderdik. Kasiyerim de burada. Yakışıklı abimiz. Yardımcı oluyor bize. Parası biraz fazlaydı ama olsun. Çünkü hem rafları doldur hem müşterilerle ilgilen benim için zor oluyordu gerçekten. En azından kasiyerimiz müşterileri gönderirken ben de eksik olan yerleri bulmaya, doldurmaya çalışıyorum. Şimdi müşterilerimiz gelmeye devam ederken şu rafımız bozal-, boşalmış, özür dilerim. Burada ne koyduğumu hatırlamıyorum ama yeni ürünler koyabiliriz. Çikolatamız az kalmış. Un, kırmızı unumuz. Gerçi burada da var da şu rafı da doldurabiliriz. Ya da şunu alsak mı acaba buradan? Bunu nasıl alacağız buradan? Alamadım ya.
Alamadım onu arkadaşlar. Ayarlara bakalım bir. Kontrol, kontrol, kontrol bulamadım. Her neyse. Neyse orada kalsın da zaten bir müşteri geldiği gibi bunu alıp götürecek zaten. Orayı boşalttığımız zaman yeni ürünler koyabiliriz. Ablamız demiş ki yumurta benim için çok pahalı. Bakalım bir yumurtaların fiyatlarına. dört buçuktan satıyorum. Piyasa fiyatı üç dolarmış. O zaman ben üç buçuk yapayım bunu arkadaşlar. Hmm, kekimiz. Abla sağ olsun birkaç tane kek aldı. Para kazandırmaya çalışıyorlar bize. Bunu da yerleştireyim. Son bir tane kaldı abi ya. Ablacığım bir tane un almaz mısın? İndirimde bak. Unlarımız indirimli. Piyasa fiyatı dört otuz iki iken ben dört yirmiye satıyorum. Şunu dört buçuk yapalım o zaman. Biraz daha karımız olsun. Aleykümselam Eymen. Hoş geldin kardeşim sen de. Yağımız eksik burada. Kahve de sipariş edebiliriz aslında. Bir koli kahve alalım. Bu arada buzdolabına ben hiç bakmadım ya. Sularımız ne durumda? Su tamam. Sodamız tamam. Kolalarımız tamam. Evet, şu an pek fazla bir eksiğimiz yok. Patates kızartması bulamamış ablamız. Ne alacaktım ben unuttum bak. Ha, kahve alacaktım. Kahvemiz az kalmıştı. Hemen bir kahve sipariş edelim. Neredeydi kahve? Tamam, burada bir koli alalım yeterli. Fiyatı düşmüş bu arada. O zaman şöyle yapalım. üç dört tane koli alalım bence. Fiyatı hazır düşmüşken. iki yüz otuz dört dolar tutuyor. dört beş tane kolimiz olsun. Zaten fiyatı düşmüş arkadaşlar. Şu an bakıyorum ne kadardan satıyorum ben. on ikiden satıyorum. Hmm, piyasa fiyatı şu an sekiz seksenmiş. Çok pahalı o zaman ya. Biz bunu dokuz otuz yapalım. Şunu alalım arkadaşlar. Rafa dizelim. Tamam, bu burada dursun. Şimdi diğer kolileri boş bir yer bulmam lazım. Şundan yanına alabilirim aslında. Şu kolileri, kahvemiz burada dursun. İndirimdeyken aldık ki yarın fiyat arttığı zaman daha fazla karımız olacak. Üst üste koyalım böyle, hazır beklesinler burada.
Güzel. Fes biraz sarı hale bulamadım demiş. Zaten bir ayı ben şu an satmıyorum. Müşterilerimiz içeride yoğunluk oluşturmaya başladılar. Bunlar hepsi para arkadaşlar. Bu gelen müşteriler bize para kazandırıyorlar. Onlara böyle yürüyen paralar gözüyle bakabiliriz. Bakın şunlar para. Para, para, para. Kahvemiz eksik mi? Hayır. Tuz tamam. Bir kahve de şuraya rafa dizelim. Bir tanesini alalım, rafa dizelim. Beklesinler onlar da. Zaten her türlü gidiyor. Eksik olan başka bir şeyimiz var mı? Şurada meyve sularımız vardı. Portakal mı? Evet. Portakal yeteri kadar var burada. Elma suyu biraz azalmış. Burada ne vardı hatırlamıyorum. Şu peynirleri dizelim oraya. Şu kutudan da kurtulmuş oluruz. Bakıyorum. Evet, boş. Kutudan da kurtulmuş olduk. Hmm, bak şurada da portakal sularını ben buraya dizebilirim. Hatta şu üstte de yerleştireyim. Tamam, şu kutuyu da boşalttık. Başka ne olabilir? Şurada rafım... Ha, şekerleme. Bak bitmek üzereymiş şekerleme. Akşam dokuz oldu bu arada. Neyse, yarın sabah artık elimizde olur. Şekerlemelerimiz neredeydi? Makarnanın fiyatı artmış bu arada. Şekerleme iki kolye olsun. Yarın sabah kaldı gerçi. Yarın sabah ilk işimiz şekerleri sipariş etmek olacak. Şu aşağı tarafımız boş. Dolabın içine koyabileceğimiz bir şey var mı burada? Elma suyuydu. Şu aşağıda da azalmıştı. Oraya da yerleştirelim. Tamam. Bir de neresiydi arkadaşlar? Şu alt tarafta. Bir de şu alt tarafa yerleştirelim.
Tamam, orayı da doldurduk. Bakıyorum eksik olan başka ne olabilir? Hmm, yani şu anlık tamam gibi gözüküyor. iki üç tane rafımız boş burada. Şurada da iki tane raf boş. Su. Burada su az kalmış. Bir tane de su sipariş edeceğim. Onu da sepete ekleyelim de. Sabah unutmayalım. Ha, spagetti makarnanın fiyatı artmıştı. Ben ne kadardan satıyorum? Bakacağım birazdan. Bir tane yeterli ya. Sepette kalsın bu. Spagetti makarnaya bir bakalım. Nereye koydum ben onu? Bulamadım ya. Bitmiş. Şuradaki ürünler spagetti miydi acaba? Galiba spagettiydi. Biz onu gözden atlamışım arkadaşlar. Hemen onu da ekleyelim. üç tane yeterli. Sepete ekledik. Bir sonraki güne geçelim. Bir sonraki güne geçelim. Sabah ilk işimiz sipariş etmek olacak. Sepete eklediklerimize elma, pirinç ve altılı süt paketin fiyatı artmış. Elma suyunun. Elma suyuna bakalım hemen. iki altmış dörtten satılıyor. Ben zaten üç otuzdan satıyorum. Bu kalsın böyle. Çikolatamız az kalmış. Bu tarafta var mı? Biraz. Şunları hemen sipariş ediyorum ben. Hop. Abicim senin şunları alta bunların üste koyman lazım. Seninki niye ters? Bir kutuya alalım. Su. Şurada eksikti. Şuraya atalım. Başka nereydi? Burası da var. Bu neydi? Spagetti. Onu da şu üst tarafa yerleştirelim arkadaşlar. yedi dolardan satıyormuşuz. Fiyatına bakalım bir. yedi otuz sekizden satılıyor. Benimki sekiz olsun.